Hasan ne yapıyorsun ya?
Hasan mı?
Pardon, pardon abi.
Hasan Bey diyeceksin oğlum. Bak elimde iPhone on üç Pro Max var.
Aman Allah'ım.
<laughs> Ulan bizden hiç teknoloji kanalı olmazmış. Evet dostlar, merhabalar. Bugün seksene yirmi kuralını baz alarak dedik ki tamam, funnel, pazarlama, strateji, taktik, teknik, bunların hepsinden bahsettik. Bugün farklı bir içerik yapalım dedim. Gördüğünüz gibi iPhone on üç Pro Max ön siparişten almıştım. Herhalde bir otuz otuz beş gün sonra elime ulaştı. Burada da gördüğünüz gibi diğer Apple ürünlerim var. Farklılık olsun diye hadi bakalım hep beraber bu on üç Pro Max nedir, neyin nesidir, ben bu telefonu niye aldım, akıl kârı mı şuna yirmi bin lira vermek, bugün bunu konuşalım. Evet dostlar, gönül isterdi ki size şurada güzel bir kutu açılış videosu yapayım ama ne bileyim günde elli tane telefonun kutu açılışını çekmiyorum ki yani. E tabii ki haliyle dediğim gibi bunu ben, e, yirmi beş otuz günü geçti ve geldi. Tabii ki de hemen açtım yani o an. Tabii yine unutmadım sizi, kendi telefonumla, yani bir önceki telefonumla X S Max, bununla çektim. İlk heyecanımı paylaştım. Hemen e, ufak bir kıyaslama yapabiliriz burada dostlar. Görüyorsunuz. <laughs> Bu biraz kirli bu arada ekran. <laughs> Olsun, arkalarını göstereyim. Bakın. Arada böyle bir fark var. Çok da bir boyut farkı yok. Hız farkı var. Ekran parlaklığı farkı kesinlikle var. Nasıl göstereyim size şöyle. Aradaki fark. Kapandı mı ekranlar? Bu arada böyle teknik bilgiler falan arıyorsanız bu video size göre değil. Dediğim gibi biz bir teknoloji kanalı değiliz. Ama bunu incelemek istedim. Yeni geldi. Heyecanımı paylaşmak istiyorum sizinle.
Hasan bizi yeme şimdi, sen bilirsin teknik şeyler. Biraz bahset bize ya.
<laughs>
<laughs>
Bahsediyorum, tamam. Arka kısmında dokulu mat bir cam yüzeye sahip olan iPhone on üç ve iPhone on üç Pro Max şu an elimde paslanmaz çelik bir kasaya sahip. Pro ailesinin büyük üyesi olan iPhone on üç Pro Max modelinin ağırlığı iki yüz otuz sekiz gram ve kalınlığı ise yedi nokta altmış beş milimetre. I P altmış sekiz sertifikası sayesinde suya ve toza dayanıklı olan iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max modellerinin çeltiğinin gördüğünüz gibi yüzde yirmi oranında küçüldüğünü de paylaşmak istiyorum. iPhone on üç Pro modeli altı nokta bir inç, gördüğünüz gibi elimde olan iPhone on üç Pro Max modeli ise altı nokta yedi inç büyüklüğünde ekrana sahip. Her iki modelde de Super Retina X D R ekran teknolojisi kullanılıyor.
iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max modellerini iPhone on üç ve iPhone on üç mini modellerinden ayıran en önemli yeniliklerden biri de ProMotion teknolojisi. iPhone on üç modelleri ProMotion teknolojisi sayesinde yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip. Açamadım. Açamadım. Gördüğünüz gibi yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip. Yani böyle bir şey bekliyorsanız bu video size göre değil. Teknik bilgilerimizi de verdiğimize göre artık bu işin kullanıcısı olan, teknikle çok fazla ilgilenmeyen bizler ne için alıyoruz bu telefonları genellikle? Tabii ki kamerası için. Özellikle de biz içerik üreticileri kamerası için alıyoruz. Hemen açalım. Bu arada kamerasını çok beğendim. Kamerasının dışında sesini ondan çok daha fazla beğendim. Hele bir de AirPods Pro'nuz varsa uzlamsal sesle şunda bir müzik dinlemek tadından yenmez. Gerçekten öneriyorum herkese. O zaman geçelim kameraya. Burak, seni de çekeceğim. Bir fotoğrafını çekeyim şöyle. <laughs> Ne kadar çirkin çıktım. Video, video, videoda güzelimdir. Sinematik mod. Evet, asıl beklenen şey Burak, sinematik mod. Merhabalar dostlar. Videoda çok fazla belli olmadı. Arkada yeşil ekran olduğu için yani sinematik modu test edemedik. Ama şu an balkonumdayım. Açık havada test ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sonuç veriyor. Bu arada ön kameradayım, yani arka kamerada bile değilim. Ee, her şey çok net. Sinematik mod gayet iyi. Siz de bu şekilde görmüş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Makro çekimi de tabii ki de denedim. O da gayet güzeldi. Onun da görsellerini buralarda bir yerde göreceksiniz. Şimdi gelelim bu telefonun yanında verilmeyen şey neydi? Adaptör. Onu da ekstradan aldık. Açmadım bu arada. İlk defa açacağım. Hep beraber bakalım. Yani öyle büyük bir esprisi de yoktur herhalde de. Çıkaralım bakalım nasıl bir şeymiş. Bu kadar. Böyle bir şey. Bu yirmi watt güç adaptörü. Bunu Apple yanında vermiyor. Mecbur aldım. Şimdi asıl olaya geliyorum. Bakın <laughs> bugün <laughs> Burak olayı bildiği için gülüyor tabii. Bakın bu iPhone on üç Pro Max'in Apple'ın kendi sitesinde satılan silikon kılıfı. Bu ne kadar biliyor musunuz? Bu tam tamına beş yüz lira. Yani bir kılıfa beş yüz lira para verilir mi? Tabii ki de vermem. Kim verdi peki? Burak bu parayı kim verdi?
Kim verdi?
Sanıyorsunuz ki Burak verdi. Hayır. Abim verdi. <laughs> Hediye olarak ne alayım dedi. Tabii ki ben de en pahalı şeyi istedim. Şu an bu arada bunu da ilk defa açıyorum. Ama dediğim gibi ben buna hayatta bu parayı vermem. Bak hayatta vermem. Evet. Çıkarıyorum şu an.
Aa, hissiyatı bayağı iyiymiş. Bayağı iyi ama yine bu parayı vermem. Şöyle kılıfı da göstereyim. Bu arada rengi falan değil. Böyle içi kadifemsi. Şöyle.
O fiyata zamanında iki tane E iki yüz elli alırdık ya.
Yani aynen öyle. Aynen öyle. Bir yerleştirelim. Bakalım. El hissiyat falan da gayet iyi. Çok tatlı durdu ya. Nasıl durdu Burak?
Gayet şık. Rengi de güzel.
Çok tatlı durdu. Bayağı hoş durdu bu arada. Şöyle tekrardan gösteriyorum size. Bu arada bu kılıfın dışında ben kendim Spigen'in bir kılıfını almıştım. Onu da size göstereyim. Şunu çıkarayım. Aman kırılmasın. yirmi bin lira. yirmi bin. Evet. Bu da Spigen'in, Spigen'in kılıfı. Bu da bu arada çok sevdim. Bakın hemen bir yerleştireyim. Hep beraber bakalım. Bunda da telefon kendini çok acayip belli ediyor. Bakın. Nasıl Burak? Çok tatlı durmuyor mu?
Bu da gayet tatlı, güzel duruyor.
Evet. Sizce hangisi dostlar? Şu beş yüz liralık kılıf mı? Bu arada bu iki yüz lira falan herhalde. Sizce bu mu? Bu mu? Hangisi daha hoş durmuş on üç Pro Max'te? Yorumlara yazabilirsiniz.
Hasan bu arada hep bizi teknik bilgilerle boğdun ama bir dayanıklılık testi olsun, bir su testi olsun.
<laughs>
Yapmayalım mı?
Aynen, aynen güzel kardeşim. Aynen bunu yani bunu ben buradan atmam bak. Böyle yere bırak.
<laughs>
Tabii ki de böyle testler kimse yapmıyor bu arada yani. Yani gerçekten yani ülke şartlarında şöyle yirmi bin lira değer mi? Kesinlikle değmez. Özellikle ben bir içerik üreticisi olarak bu telefon yani ihtiyaç diyemeyiz ama işlerimi çok daha güzel yansıtmamı sağlayacak. İlk defa beni izliyorsanız eğer ben ruh hali ejderhaya kafa tutan bir atmaca misali girişimciyim. Ne yapıyorum? Funnel dediğimiz kavramla mantalite, iş kurmanın temelleri, ustalaşmak, teklif hazırlamak, funnel kurmak ve satış yapmak konularında sizlere elimizden geldiğince değer üretmeye çalışıyoruz. Funnel Kafası Podcast serisini buradan dinleyebilirsiniz. Funnel'ı anlama serisini de onu da yine buraya bırakıyorum. Bu kartlardan bakıp izleyebilirsiniz. Kesinlikle size faydalı olacaktır. Eğer bir girişimciyseniz. Ha ben girişimci değilim öyle iPhone on üç Pro Max nedir ne değildir diye geldim baktım diyorsanız yani Burak bana küfür etme ihtimalleri <laughs> yüksek çünkü <laughs> hiçbir bilgi vermedim. Sadece açılış videosu yaptım.
Benim anladığım kısaca paranız varsa alabilirsiniz diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Paranız varsa on üç Pro Max alabilirsiniz. Şimdi bu arada funnel demişken şundan da bahsedeyim. Bakın burada gördüğünüz gibi ben tamamen Apple'ın ekosistemi içerisinde yer alıyorum. Ve bundan da acayip derecede memnunum. Çünkü üretkenliğimi maksimum seviyede kullanabiliyorum. Bütün bu ürünler birbiriyle o kadar iyi senkronize ki çalışırken, işte toplantıdayken veya ne bileyim bir projenin dosyasını hazırlarken hızlıca geçişler yapabiliyorum. Nerede olursam olayım. Yani MacBook Pro yanımda yoksa bu benim için bir MacBook Pro oluyor. Eğer telefonum yanımda yoksa MacBook Pro'm telefon oluyor vesaire. Çok güzel bir senkronizasyonları var. Ayrıca en beğendiğim özellik de, Burak sana daha önce bahsettim bilmiyorum. Telefonumdan kopyaladığım bir şeyi bilgisayarıma yapıştır yapabiliyorum. Bakın bu çok güzel bir özellik. Bir de bunun dışında ne var? Tabii ki de bir Apple gerçeği AirDrop var. Her şeyi o kadar hızlı gönderiyoruz ki bu bizim için çok güzel bir kolaylık sağlıyor. Apple da bizim için sağ olsun güzel bir funnel inşa etmiş. Ne oldu? İlk başta iPhone X S Max aldım. Onunla Apple dünyasına girmiştim. Sonra işte AirPods Pro aldım. Sonra MacBook Pro aldım. Baktım çok güzel. Sonra işte onun mouse'unu aldım. Sonra klavyesini aldım. Sonra Apple Watch'unu aldım derken tüm bu senkronizasyon hem benim hayatımı kolaylaştırdı hem de verimimi maksimum seviyede arttırdı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yani uzun kullanım testi de yapacağız elbette. Bu bizim seksene yirmi kuralına göre yaptığımız, yani sekiz tane kendimize ait olan içerik, iki tane de böyle arada yapabileceğimiz konsept dışı içerik çekiyoruz. Bu da o konsept dışı içeriklerden biriydi. Eğer bir girişimciysen kanalımı ziyaret etmeyi unutma. Senin için gerçekten bol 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 değerler olan videolarım var. Onları da izleme. Yani izleme derken izlemeyi ihmal etme demek istiyorum. Unutma, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.